Herkese selamlar. Bir yayınla yine birlikteyiz. Temmuz ayından bu yana biliyorsunuz Rusya'nın sınır vilayeti olan Kursk vilayetinin, Kursk Oblast'ının bir kısmı Ukrayna'nın işgali altında. Ukrayna bir anda sürpriz bir saldırı yaptı. Yüzlerce kilometreyi kolaylıkla hiçbir direnişle karşılaşmadan neredeyse ele geçirdi. Rusya bu toprakları geri alabilmek için birkaç teşebbüste bulundu ama başarılı olamadı. Rusya top atışlarıyla, havadan bombardımanlarla, insansız hava araçlarıyla Ukrayna'ya, Ukrayna güçlerine saldırdı ama Kursk'u Ukrayna işgalinden kurtaramadı. 200 binden fazla Rus vatandaşı yerlerinden oldu, evlerinden oldu. Putin uzun süre işgali önemsiz göstermeye çalıştı. Çünkü Kursk'a asker göndermesi gerekiyordu ve bu askerleri Ukrayna'nın doğusundan göndermek istemedi. Putin için Ukrayna'nın işgali Kursk'un o bölgesinin kurtarılmasından çok daha öncelikliydi. Ukrayna'nın amacı da buydu zaten. Kursk'a saldırırken Kursk'a saldırırız, Ruslar da Ukrayna'nın doğusundan asker çeker buraya kaydırır. Böyle ümit etmişlerdi. Ama Putin bu planları sezdi ve bu bölgeye asker göndermeyi aylarca ihmal etti. Küçük önlemlerle bu işi halledebileceğini sandı. Bir iki defa büyük girişimde bulundu ama olmadı. Neden? Çünkü Rusya'nın hem Kursk'a hem Ukrayna'nın işgaline hem sınırlarının geri kalanını korumaya yetecek kadar askeri yoktu. Ancak bir ülkenin topraklarının bir kısmının işgal altında olması elbette önemsiz olamaz. Bu durum Putin için de Rusya için de aylarca utanç vesilesi oldu. İşin doğrusu Ruslar hiçbir şey yapmadı değil. Hatta bu çabaları neticesinde işgal edilmiş toprakların yarıya yakınını ele geçirmeyi başardılar. Ne var ki Ukrayna işgal güçlerini Kursk'un tamamından atmayı bu çabalar başaramadı. Rus ordusu Ukraynalıları Rusya'nın dışına çıkaramadı. Putin Ekim ayına kadar bu işi halledin demişti. Kasım ayına geldik. Hala Kursk'un güneyinde Ukrayna bayrakları dalgalanıyor. Fakat son gelen haberler Ukrayna için hiç de iyi değil. Rusya içinde 10 binden fazla Kuzey Kore askerini de barındıran en az 50 bin kişilik bir askeri güçle Kursk'un işgal altındaki kısmına yürümeye hazırlanıyor. Bu rakam New York Times gazetesine yansıyan rakam ama Rusya kaynaklı bazı haber ajansları, bazı haber kaynakları Rusya'nın Kursk için topladığı asker sayısını 100 bin kişiye kadar çıkarıyor. 100 bin kişi. İnanılmaz bir rakam, muazzam bir rakam. 100 bin asker Almanya'nın ordusuna neredeyse denk. Fransa'nın asker sayısına neredeyse denk.
Yani inanılmaz bir güçten bahsediyoruz. Üstelik Ukrayna'nın Kursk'ta işgal ettiği yerin miktarı 100 kilometre kare kadar. 100 kilometre kare oldukça küçük bir toprak parçasıdır. Siz 100 kilometre karelik bir alanı 50 bin askerle, 100 bin askerle, hani ne derler, bunlar sadece yürüseler o toprağı çiğneyip geçerler. O kadar büyük bir rakamdan bahsediyoruz. Üstelik Ukrayna'nın buradaki asker sayısının birkaç bin civarında olduğu zannediliyor. Yani 10 bin askeri bile yok Ukrayna'nın Kursk bölgesinde. Zaten askeri kim kaybetmiş de Ukrayna bulacak? Ukrayna'nın doğudaki işgal bölgesine, Donbas bölgesine yetecek kadar yeterli askeri dahi yok. Ukrayna Kursk bölgesini belki sınırdan takviye edebilir. Çünkü burası Ukrayna-Rusya sınırında bir vilayet, bir toprak. Ama biraz önce söylediğim gibi Ukrayna askeri nereden bulacak da Kursk'a takviye olarak gönderecek? En doğru olanı çok ağır bir saldırı karşısında Ukrayna askerlerinin geri çekilmesi, Ukrayna sınırlarının içine kaçması olabilir. İlaveten Ukrayna'nın dronlarla, insansız hava araçlarıyla ve diğer hava araçlarıyla Rus saldırısına karşılık vermesi belki çok akıllıca bir yöntem olabilir. Ukraynalılar da biraz buna güveniyorlar. Batı'dan aldıkları insansız hava araçları, kendi ürettikleri ve diğer füzeler ve toplarla olası bir saldırıya böyle direnmeyi hesap ediyor Ukrayna tarafı. Rusya doğudan asker çekmeden iki cephede birden savaşacak bir güce ulaşmış durumda. Bu en son hamle bunu gösteriyor. Yani Donbas'ta, Ukrayna'nın doğusunda çok çetin savaşlar devam ederken Rusya 50 binden fazla askeri Ukrayna'nın kuzeyine, Sumi, Kursk arasına getirebiliyor. Bu çok önemli, çok mühim bir gelişmedir ve bunda Kuzey Kore askerlerinin rolü çok büyük. Koreliler Uzak Asya'dan geldiler, Avrupa'da dengeleri değiştiriyorlar. Putin'in Kursk operasyonunu, yani Kursk'un tamamını Ukrayna işgalinden kurtarma işini Amerika'da Donald Trump'ın başkanlığa başlamasından önce, yani 20 Ocak'tan önce tamamlamak istediği belirtiliyor. Bu sayede Ukrayna'nın elinde pazarlık için kullanabileceği bir şey kalmamış olacak. Kursk karşı taarruzunda Kuzey Kore askerlerinin özel bir rol oynayacağını söyledik. Hepsi Rusya tarafından donatılan ve Rus üniforması giyen Koreli askerlere makineli tüfekler verildi. Keskin nişancı tüfekleri verildi. Tank savar füzeleri ve roket atarlar da sağlandı. Korelilerin bazı noktalarda top kullanmaları da bekleniyor.
Kuzey Kore askerleriyle Ukrayna güçleri arasında 1-2 hafta kadar önce biliyorsunuz küçük çaplı bir temas sağlanmıştı. Ama orada Ukraynalıların bir saldırısı söz konusuydu. Gerçek manada bir çatışmadan bahsetmek kolay değil. Kuzey Koreliler henüz cephe savaşlarına katılmış değiller. Kuzey Kore'nin 1 milyon askeri var biliyorsunuz. Kuzey Kore'nin çok büyük bir ordusu var. İngiliz ordusundaki asker sayısının neredeyse 10 misli askeri var Kuzey Korelilerin. Rusya'ya gönderilen askerler ise Kuzey Kore'nin 11. kol ordusundan gelen elit askerler deniyor. Buna rağmen Korelilerin nasıl bir performans göstereceğini kimse bilmiyor. Çok sayıda kayıp mı verecekler? Daha önce çünkü bunların bir savaş tecrübesi de yok. Şaşırıp kalacaklar mı? Rusların Koreli askerleri ön saflara yığması ve onları feda etmesinden bahsedenler de var. Ama bu biraz Batı propagandası gibi görünüyor. Diğer taraftan 50 binden fazla askerle sınır bölgesindeki küçücük bir toprak parçasına saldıran Rusların burada durup durmayacağı da meçhul. Hatta biraz önce söylediğim bazı kaynaklar bu sayıyı 100 bine kadar çıkarıyor. 100 bin kişilik muazzam bir ordunun Kursk'ta yığıldığını söylüyorlar. Batı'nın korkusu ve elbette Kiev'in de korkusu Rus ordusunun ivme kazanması ve sınırda durmayıp, yani sadece Kursk'u kurtarmakla kalmayıp Ukrayna'nın Sumi vilayetine dalması ve Ukrayna'nın içlerine doğru ilerlemesi. Rus güçleri Ukrayna içinde tutunabilirlerse kuzeyden yeni bir cephe daha açılmış olacak. Ukraynalıların en büyük korkusu ise biraz önce işaret ettiğimiz Kuzey Koreli askerler. Bunlar sıkı disiplinli askerler ve çok motive askerler. Kara savaşlarında tecrübeli olmasalar da neler yapabileceklerini kestirmek kolay değil. Ayrıca Pyongyang'ın askerlerinin Ukrayna içlerinde kullanımına izin verip vermediğini de kimse bilmiyor. Koreli askerler sadece Kursk içinde, yani Rusya topraklarında mı kalacaklar, yoksa Ukrayna içlerine de saldıracaklar mı? Rusya'nın Sumi'den işgal planları işlerse Kuzey Kore'nin Rusya'ya 100 bin yeni asker daha göndermesi bekleniyor. En azından Ukrayna istihbaratının hesaplaması bu yönde. 100 bin yeni asker. Bazı uzmanlar ise Kuzey Kore'nin ortalama olarak ayda 10 bin ile 15 bin asker arasında takviye yapabileceğinden bahsediyorlar. Bu inanılmaz bir rakam. Ukrayna ordusuna yakın bir sayıya ulaşabilir Kuzey Kore ordusu. Düşünsenize, Avrupa'da 100 bin, 150 bin Koreli asker.
Öte yandan Perşembe günü biliyorsunuz Putin'i aradı Trump ve Putin'den savaşı tırmandırmamasını istedi. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'da çok ciddi bir askeri gücü olduğunu hatırlattı Putin'e. Trump diyor ki kafamın tasını attırmayın. Yani bu anlama gelecek amiyane tabirle bir şeyler söyledi Trump Putin'e telefonda. Ancak Ruslar Ukrayna işgaline Amerika'nın müsaadesiyle başlamadılar. Dolayısıyla Trump'ın vereceği iznin veya onayın onlar için önemi çok sınırlı. Bunun bir sınırı var. Eğer Ruslar Kursk'ta bir ivmelenme yakalayabilirlerse sınırda durmalarını beklemek iyimserlik olur. Bu arada hatırlatmak isteriz. Sumi ile başkent Kiev arasında sadece 330 kilometrelik bir mesafe var. Biliyorum yani hiçbir şey haritada göründüğü gibi değil. Haritada bir karış görünen yer bazen olur ki yıllarca aşılamayabilir. Ancak Kremlin'in aklında Ukrayna'ya 3 cepheden saldırmak ve zaten zayıflamış olan hatları kırmak olabilir. Rusların planı böyle olabilir. Böyle bir düşünce için en doğru yer ise Sumi vilayeti gibi duruyor. Yani Kursk'un hemen karşısındaki komşu vilayet. Çünkü Sumi Ukrayna'nın zayıf karnını saklıyor. Ukrayna tarafı ise zamanının kalmadığını biliyor. Elinde ne varsa bunlarla saldırmak ve bir şekilde fark yaratmak zorunda. Yoksa yaklaşan günler her şeyin sonu olabilir. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.